Online-Retail Arbitraj ve Wholesale satış eğitimini tanıtıyor olacağım. Arkadaşlar bu eğitimde Amazon'da arbitraj ve wholesale modeliyle satışı nasıl yapabileceğinizi anlatıyor olacağım. Bu eğitim şu an 10 saatlik bir içeriğe sahip. Yavaş yavaş videolar ekleyerek de güncellemeler sağlıyor olacağım. Şimdi Amazon'da satış yapmaya karar verdiniz. Amazon'da en sürdürülebilir, en iyi satış modeli private label ve arbitraj iş modeli. Yani aslında kendi markanızı da yaratabilirsiniz. İsterseniz de halihazırda satan markaları da satabilirsiniz. İkisinin de olumlu ve olumsuz yanları bulunmakta. Eğer marka ürünleri alıp satmak istiyorsanız işte bu eğitim sizler için. Dünyadan veya Türkiye'den marka ürünleri bulup Amazon'da satışlar yapabilirsiniz. Peki bu eğitimde sizlere neler anlatıyoruz? Eğitimin içeriğinden kısaca bahsedeyim. Eğitim içeriğinde öncelikle sizlere bir online arbitraj, retail arbitraj nedir? Wholesale iş modeli bu iki modelden nasıl ayrılır? Bunları anlatıyoruz. Yani aslında iş modellerini sizlere tanıtmış oluyoruz. Başlangıçta bunu yapacağız. Bu iş modeli nedir? Nasıl yapılır? Bunu anlatıyoruz ve sizlere bir yol haritası sunuyoruz. Bu yol haritası sayesinde kafanızda aslında büyük resmi görmüş olacaksınız. Artık bu giriş aşamasından sonra ilk aşama olan, yani bu yol haritamızdaki ilk aşama olan Amazon hesabı açma bölümüne geliyoruz. Amazon hesabı açmak en önemli aşamalardan bir tanesi. Çünkü hesap açamazsanız satış yapamıyorsunuz. O yüzden hesap açma konusunda çok dikkatli ilerlemenizde fayda var. Çünkü Amazon'da hesap açmak gerçekten çok zorlaştı son dönemlerde. Ve hesap açarken bizim belirttiğimiz hususlara dikkat etmezseniz hesabınız kilitlenebilir ve açılmayabilir. O yüzden bence hesap açma kısmını çok dikkatli dinleyin. Özellikle işte Türkiye'den nasıl hesap açılır, Amerika'da nasıl hesap açılır, hesap açıldı, işte Amazon sizden bazı evraklar isteyebilir. Bu evraklar istediğinde, yani açılış suspend olduğunuzda nasıl bir aksiyon almanız gerekiyor? Bunları adım adım anlatıyoruz. Hesap açılışını yaptınız, artık ürün satmaya hazırsınız. Ondan sonra da ilk yapacağınız şeylerden bir tanesi de ürün bulmak olacak. Ve ürün bulma aşamasında neler yapacağınızı sizlere anlatacağız. Öncelikle online veya retail arbitraj yapmak için nasıl ürün bulabilirsiniz onları anlatacağız. Tactical Arbitrage diye bir yazılım var. Onu sizlere tanıtacağım. Birçok yazılım var tabii ki ama onlardan bir tanesi olan, hatta en iyisi olan Tactical Arbitrage'ı anlatacağım. Türkiye'den online veya retail arbitraj için ürün nasıl bulabilirsiniz? Yani marka ürünleri nasıl bulabilirsiniz ve Amazon'a nasıl gönderebilirsiniz onu anlatacağım. Online ve retail arbitrajı anlattıktan sonra biraz daha bu işleri hani toplu olarak alıp nasıl satabilirsiniz? Aslında markaları toplu olarak satmayı da anlatıyor olacağım. Öncelikle retail arbitraj ve wholesale için ürün nasıl bulacaksınız? Aslında ürün değil de markaları nasıl bulacağınızı burada anlatıyor olacağım. Öncelikle Türkiye'deki markaları nasıl bulabilirsiniz? Türk markalarla başlamanız çok daha faydalı olacaktır. Kolaylıkla başlayabileceğiniz markalar olacağı için Türkiye'den bulmanız daha mantıklı. O yüzden öncelikle Türkiye'de nasıl marka bulabileceğinizden bahsedeceğim.
Rakiplerimizi inceleyeceğiz. Rakiplerimiz neler satıyor onlara bakacağız. Zaten sizinle aynı iş modelini yapanlardan birçok fikir edinebilirsiniz. Onları inceleyeceğiz. Sadece Türkiye'den değil, sonrasında işte dünyadan nasıl ürünler bulabiliriz veya kategorilerden ürünler nasıl araştırabiliriz. Yine aynı şekilde işte Helium 10, Viral Launch gibi yazılımlar var. Bunları kullanarak nasıl arbitraj veya wholesale için ürünler bulabiliriz? Bunları anlatıyor olacağım. Sonrasında bu işi yapmak için şirket gerekli mi? Şirket ne zaman gerekli? Toptancılar bizden neler istiyor? Kurumsal web sitesi ve mail sahibi olduğumuzda ne gibi avantajlara sahip olacağız? Amerika'daki toptancılarla iletişim kuracaksanız sizlere ne gibi gereksinimler sahip olmanız gerekiyor? Bunları anlatıyor olacağım. Bunları anlattıktan sonra yavaş yavaş artık toptancı, tedarikçi bulmaya geçiyoruz. Ürünleri isterseniz 3-5 adet alabilirsiniz perakende mağazalardan. Bu zaten arbitraj oluyor. Eğer bu ürünleri toptan almak istiyorsanız da bunu da yapabilirsiniz. O yüzden sizlere burada toptancıları nasıl bulacağınızı da anlatıyoruz. Marka ürünleri, toptancılarını, distribütörlerini bularak oradan alıp Amazon'da satış yapabiliyorsunuz. Peki bu toptancıları nasıl bulacaksınız? Önce sizlere Türkiye'de toptancıları nasıl bulabilirsiniz onu anlatacağız. Sonra dünyadaki toptancı pazar yerlerinden bahsedeceğiz. Size tabii bizim belirlediğimiz, çoğunlukla kullandığımız 40 adet hazır toptancı listesini de burada paylaşıyor olacağız. Toptancı hesabı nasıl açacaksınız? Toptancılarla iletişim kurmayı anlatacağız. Toptancılarla nasıl anlaşabilirsiniz? Onlarla nasıl iletişim kurabilirsiniz? Bizim onlarla nasıl iletişim kurduğumuzu burada anlatıyor olacağız. Biz birçok toptancıyla iletişim kuruyoruz. Burada işte onlara attığımız mailleri, onların bize attığı mailleri beraber inceliyor olacağız. Ürünleri bulduk, toptancıları da bulduk. Her şey hazır ama toptancıların ürünlerin incelenmesi gerekiyor. Yani bu ürünler karlı mı, karsız mı? Yani başarılı bir ürün mü, değil mi? Bunlara kesinlikle bakmamız gerekiyor. Onu işte kendiniz manuel olarak yapabilirsiniz. İlk önce sizlere manuel olarak bu karlılık analizini nasıl yapıyorsunuz? Toptancılar size bir liste verecektir. Sattığı ürünlerle alakalı, markalarla alakalı. Bu liste üzerinden ve ürünlerin fiyatları üzerinden siz de Amazon'da bu ürünlerin gerçekten karlı olup olmadığını, satıp satmadığını, ne kadar satıcı olduğunu, rekabetin nasıl olduğunu kesinlikle bakmanız lazım. Bunun için işte manuel nasıl yapabilirsiniz veya işte Scan Power, AMZ Analyzer, Scan Unlimited gibi yazılımlar var. Bunlarla bu işi nasıl yapabilirsiniz? Bunu anlatıyor olacağız. Ürünleri de aslında belirlemiş oluyorsunuz bu ana gelene kadar. Ürünler belli oldu artık. Toptancılar belirlendi. Ürünler de seçildi toptancıların ürün listesinden. Artık ürünleri Amazon hesabınıza ekleme aşamasına geliyorsunuz. Ürünleri Amazon hesabınıza ekleyeceksiniz. Ama göreceksiniz ki bazı kategoriler kapalı olacak. Bu kategorileri nasıl açtırabileceğinizi anlatacağım. Bazı markalar kapalı olacak. Mesela işte Türkiye'den ürün buldunuz. IKEA markasıyla satmak istiyorsunuz. IKEA markası kapalı değil. Satış yapabilirsiniz. Ama Nike satmak istiyorsunuz. Adidas satmak istiyorsunuz. Bu marka kapalı. Bu markaları nasıl açtırabileceğinizi anlatacağım. Ürünlerle alakalı eklemeleri yaptınız, hesabınıza koydunuz. Sonra kargo planı çıkarmanız lazım ki Amazon size barkodları versin, koli barkodları versin ve bunları ürünlere yapıştırabilirsiniz. Orada işte kargo planı yapıyorsunuz. Yani Amazon'a şu kadar ürün göndereceğim diye belirtiyorsunuz. Tabii bu arada isterseniz hani Türkiye'den gönderiyorsanız oraya özel bir bölüm ayırdık zaten. Ama dünyada da toptancı bulmuş olabilirsiniz. Amerika'da toptancı buldunuz diyelim. Amerika'daki toptancıdan aracı depolar kullanarak ürünleri hazırlatıp Amazon'a gönderebiliyorsunuz. Sizlere burada aracı depo kullanımını da anlatıyoruz. Tabii dediğim gibi Türkiye'de de bulduğunuz markaları Amazon'a gönderebiliyorsunuz. Bu ürünleri hazırlarken nelere dikkat edeceksiniz? Ürünlerin barkodlanması, paketlenmesi, kolilenmesi Amazon'da biraz daha farklı kendi standartları var. Sizlere bunu anlatacağız. Türkiye'den ürün gönderirken nasıl göndermeniz lazım? İhracat süreçleri nasıl gerçekleşiyor? Gümrükleme nasıl gerçekleşiyor? Numune olarak gönderebilirsiniz, mikro ihracat yapabilirsiniz veya normal ihracat yapabilirsiniz. Bunlar arasındaki farklar neler? Bunları adım adım anlatıyor olacağız. Hangi kargo şirketleriyle çalışmanız gerekiyor? Hangileri daha iyidir? Hangisiyle daha hızlı ürün gönderebilirsiniz? Bunları size anlatacağız. Fatura konusunu da size gösteriyor olacağız. Yani ürünleri Amazon'a göndereceksiniz ama kime fatura keseceksiniz? Nasıl bu işlemleri yapacaksınız? Anlatacağız. Son olarak da burada bakın örnek bir Türkiye'den ürün gönderimini sizle beraber anlatarak yapıyor olacağız. Ürünler Amazon'a gittiği andan itibaren de artık satış aşamasına başlıyorsunuz. Bu iş modelinde rakip satıcılarla buy box rekabetine giriyorsunuz. O yüzden buy box rekabetinde başarılı olmak çok önemli. O yüzden uzun bir şekilde buy box nedir ve nasıl alınır şeklinde bir açıklama yaptık. Onu izlemeniz çok faydalı olacaktır. Ve buy box rekabetinde başarılı olduğunuz zaman ürünlerle alakalı satışlarınız hızlı şekilde gerçekleşecek. Zaten bu iş modelinin en iyi yanı bu. Çünkü private label iş modelinde biz ürünleri Amazon'a gönderiyoruz ve lansman çalışması yapıyoruz. Ürünleri bedava dağıtıyoruz. Reklam kampanyaları yapıyoruz. Ama retail arbitraj ve wholesale iş modelinde ürün satışı çok daha kolay. Ürünler zaten marka ürünler ve halihazırda satan ürünler olduğu için Amazon'a gönderiyorsunuz ve zaten halihazırda sattığı için siz de ürünleri hızlıca satabiliyorsunuz. Ama burada tabii ki rakip satıcılar çok önemli. Buy box rekabeti çok önemli. Rakiplerinizle doğru bir rekabet stratejisi uygulamanız lazım. Fiyat kırarak ilerlerseniz kimse kazanamayacak. O yüzden rakiplerinizle aynı fiyatı vermeniz ve onlarla fiyat rekabete girmemeniz çok önemli olacaktır. Burada işte otomatik fiyatlandırmayı nasıl yapacaksınız? Rakiplerinizin stoklarını takip ederek fiyatları nasıl ayarlayabilirsiniz? Aslında biraz daha ileri seviye konulara geçiyor olacağız. Yani bu eğitim sürecinde aslında genel olarak baştan sona bütün süreci öğrenmiş olacaksınız. Bu ürünleri nasıl wholesale, retail arbitraj ve online arbitraj yaparak satabileceksiniz. Marka ürünlerinin nasıl satışını yapabileceksiniz anlamış olacaksınız. Genel itibariyle eğitimin tanıtımı bu şekilde. Tabii dediğim gibi şu an eğitimimiz 10 saatlik bir içeriğe sahip ve sürekli ben bu videolara eklemeler yapacağım. Sürekli bu kursu güncel tutmaya çalışacağım ve yeni öğrendiğimiz ileri seviye birçok taktiği de sizlere paylaşır olacağım. Amazon'da online retail arbitraj ve wholesale satış eğitiminde görüşmek üzere.